Evet arkadaşlar. Şimdi kış kampımızı kuracağız. İlk olarak semaverimizi yakalım. Evet arkadaşlar, semaverimizi yakıyoruz. Şimdi yiyeceklere geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben Sezer.
Ben de Kubilay.
Bugün sizlere A yüz bir BİM'den aldığımız eşyalarla, yiyeceklerle bir sonbahar çadırı kurmayı düşünüyoruz. Onu sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi sizlere A yüz bir ile BİM'i kıyaslayacağız. Hangisi daha iyi, hangisi daha güzel? İlk olarak Samba Cheetos Bim ürünü. Sonra Cheetos Patito BİM'in ürünü deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım hangisi daha iyi. İkinci olarak Körili Noodle. A yüz birden aldığımız ton balığı Vava marka. Bunlar bu aralar meşhur arkadaşlar. Yemeliyseniz tavsiye ederim. Ben Kıbrıs tatlısını daha çok beğendim. Abim ise kadife tatlısını daha çok beğeniyor.
Kadife tatlısı.
Sizler de yerseniz arasındaki şeyi yoruma atın arkadaşlar. Bekliyoruz. Bence bu daha güzel. Evet arkadaşlar, sizlere bu bıçağı da tanıtayım. Sweet Vesso marka. Ekstrem bıçağıdır. Komandolarda oluyor. Bunu da size tanıtımını yakında göstereceğim arkadaşlar. Bayağı bir keskin bıçak arkadaşlar. Şu şekilde kapanıyor. Güzel. Şimdi ilk Cheetos'tan başlıyoruz. Bence bu hiç güzel değil.
Ben beğendim, güzel.
Arkadaşlar Bim ürünü Patito'ya deniyorum. Bu bence daha güzel. Sence abi?
Bir tık olarak öteki daha güzel.
üç milyon arkadaşlar.
Körili noodle arkadaşlar. Bunun için suyumuz ısınmasını bekliyoruz. Isındıktan sonra sizlere göstereceğiz. Sırada Vava var arkadaşlar. Vava'yı deniyoruz. Diğer bildiğiniz markalarla kıyaslayalım. Dardanel olsun, diğerleri olsun. Bakalım bu mu daha iyi yoksa Vava mı daha iyi? Üzerinde bu şekilde arkadaşlar çok fazladan yağ çıkıyor. Çok fazladan yağ çıkıyor arkadaşlar. Onun yarısını dökersiniz. Ben şimdi az bir şey deneyeceğim. Hemen hemen ton balığıyla aynı arkadaşlar. Dardanel'le aynı bir. Birebir tadı var gibi. Şu anlık iki kaşık da hoşuma gitti açıkçası. Sence nasıl abi?
Dar Bence güzel. Dardanelton'la hemen hemen aynı. Bir tık Dardanelton önde ama bu da gayet güzel fiyatına göre.
on bir lira arkadaşlar. Bim'de satılıyor. Ee, ton balığı olarak tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel.
Aynen.
A yüz bir'de satılıyor arkadaşlar. Şimdi Kıbrıs tatlısından birer parça olarak deneyeceğiz arkadaşlar. Ben daha önce de yedim. Benim için Kıbrıs tatlısı daha iyi. Ee, İstanbul
Hadi.
kadife tatlısı. Yani renk olarak güzel fakat tat olarak bence bu Kıbrıs tatlısı bir tık daha önce. Abime göre ise kadife tatlısı daha güzel diyor. Bakacağız arkadaşlar şimdi. Abim kadife tatlısından deniyor. Ben de Kıbrıs tatlısını. Şerbeti biraz altına atmış arkadaşlar. Alt tarafında kaşık çıkıyor ama ben de çatal olduğu için çatalla deneyeceğim. Bakıyorum tadına. Ben zaten beğendiğim için tekrardan güzel diyorum.
Bence bu daha güzel.
Bunu da deniyorum arkadaşlar. Bunun tadı kek gibi arkadaşlar. Yani tatlıdan ziyade brownie kek gibi şeylerden var ya, ona benziyor. Tatlı biraz da şerbetli olur. Ama tadı güzel gene. Beğenmedim dedi, bitirdi. <laughs>
Her zaman kadife tatlısı.
Bu daha iyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, körili noodle'ımızı körili noodle açtığımız zaman şöyle bir şey çıkıyor. E, şunun içindeki tam ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi bakacağım, onları size de göstereceğim. Bir tane de yanında çatal çıkıyor arkadaşlar. Bunun içindeki bu arkadaşlar. Şu gördüğünüz sos herhalde. Tam ne olduğunu çözemedim. Diğerinin içinde de köri var galiba.
Tavuk sosu.
Sos var arkadaşlar. E, koyduğumuz zaman da bu şekilde oluyor. Şimdi sıcak su koyduğumuz zaman da e, bir buçuk dakika mıydı? üç dakika bekleteceğiz arkadaşlar. Ondan sonra tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, makarnamız oldu. İçi şu anda bu şekilde. İçi biraz karışık duruyor ama tat olarak şimdi deneyeceğiz.
Bence gayet güzel noodle. Yani tavsiye ederim. Güzel. Kamp için ideal. Fiyatı da uygun. iki lira.
Bunu e, A yüz birden aldık arkadaşlar. İlk başta açıkçası pek bir şey beklemedik. Ama şu anda hani aldığımıza değdi diyebiliriz.
İçinizi ısıtır. Çorba gibi.
E, ben de birazdan tadına bakacağım. Zaten sen beğendin abi.
Beğendim. Güzel.
Çitos abim hala test etmeye devam ediyor. Bizim aldığımız şey var. Su tulumları var arkadaşlar. En son semaverden sonra çayımızı içtikten sonra sıcak sularımızı koyacağız. Akşam yattığımız zamanlarda e, bunları kullanacağız. Onlar da bu şekilde arkadaşlar. E, kılıfları var bu şekilde. Bu bu şekilde beş lira arkadaşlar. Bir tane daha var. İki kişi olduğumuz için biz iki tane aldık. Bunları alırsanız bu şekilde kılıflı alın arkadaşlar. E, tavsiye ederim. Diğer türlü daha fazla e, sıcak olduğu zaman patlarsa falan en azından bu az da olsa koruyor. Artı çok sıcak da vermiyor. Tam ideal sıcaklıkta veriyor arkadaşlar. Su tulumu e, bir milyoncularda falan bulabilirsiniz. Kullanışlı. Kış için olmasa da e, uyku tulumumuz April yirmi. E, zaten onda da ilk defa deneyeceğiz şimdi. Tam kışta da değil, sonbahar için arkadaşlar. Sonbahar için onları deneyeceğiz. Bir yanda çayımız var arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda hava altı derece. Ee, akşama doğru bir üç derece daha azalabilir. Şu anda çadırımız bile hatta buğu tuttu. Şöyle göstereyim. Bakın. Ee, şey oldu. Hatta abi üfle bakayım, şey çıkıyor mu? Çıkıyor ama kameradan gözükmüyor. Şu tarafa doğru geçeyim. Evet, az bir şey gözüküyor arkadaşlar. Yani hava soğuk. Şu şekilde etrafı göstereyim böyle. Daha demin semaver çayımızı içtik. Ee, tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi şu anda akşam oldu zaten. Diğer videoda zaten çadırda gösterdik. Şu anda eksi altı derece şey eksi demişim. Normal altı derecede falan. Akşama doğru üç dereceye kadar düşer büyük ihtimal. Arkadaşlar bazıları kullanmayabilir belki ama ateş yaktığınız zamanlarda, semaver falan yaptığınız zamanlarda sıcak su tulumunu e, koyabilirsiniz. Temiz su. Sıcak tutuyor. Ekstradan çatının içinde de koyduğunuz zaman da çok iyi oluyor. Dışarıdayken de işe yarıyor. Onun dışında arkadaşlar ilk e, e, sonbahara geldik. Sonbahar videomuzun devamında yapmayı düşünüyoruz. E, sizler de beğenirseniz.
Aynen. Devamında kış videoları gelecek.
E, bundan sonra A yüz bir Bim yiyecekleriyle kıyaslama yapacağız arkadaşlar. İstediğiniz kıyaslamasını istediğimiz yemekler varsa bize söyleyin arkadaşlar. Onları tek tek test ederiz, deneriz. Bunlara benzer videolar için abone olmayı unutmayın. Kafanıza takılan sorular için lütfen abone, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.